Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir nmap taraması yapacağız. Bu nmap taramasını güvenli bir şekilde yapacağız. Tabii ki karşı tarafa IP'mizin farklı gözükmesini sağlayacağız. Öncelikle Linux makinede Tor browser'ın olması gerekiyor. Bir de proxy chains'in yapılandırılması gerekiyor. Her iki videoda endişelenmeyin, kanalda var. Tor browser kurulumu da var. Proxy Chains'in yapılandırması da var. Şu anda ekranda fotoğraflarını gördünüz. Bu taramayı yaparken proxy kullanacağımız için bir proxy ihtiyacımız oluyor. Biz ne yapıyoruz? Tor browser'ın proxy'sini kullanıyoruz. Anlık bir şekilde IP değiştirebilme özelliği var. Arkadaşlar bu proxy tabii ki de ücretsiz. Yani herhangi bir tarama yaparken ücretli proxy'niz olmak zorunda değil. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum zaten. Ücretsiz bir şekilde kendinizi gizleyerek tarama yapabilirsiniz. Öncelikle ne yapıyorum? Tor browser'ı kurduk. Videoyu izlediniz. Tor browser'ı kurdunuz. Service Tor status diyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi aktiflik değeri inaktif. Yani aktif değil, ölü şekilde şu anda diyor. Ne yapıyoruz? Service diyoruz. Tor start diyoruz arkadaşlar. Şu anda startladığımda, tekrardan statüse baktığımda gördünüz aktif bir şekilde şu anda bulunuyor. Penceremi temizledim. Geldim buraya. Bu sefer de ne yapıyorum arkadaşlar? Bir nmap taraması yapacağız. Bir IP adresi vardı elimde. Herhangi bir IP adresi olabilir. İnternetten bulabilirsiniz. Sadece tarama yapacağız. Hiçbir şekilde güvenlik açıklarından yararlanmayacağız. Saldırı yapmayacağız. Zaten tamamen güvenlik açığı tespiti işlemi bu. Arkadaşlar çok basit bir şekilde nmap taraması yapacağız. O yüzden buraları sildim. Sadece bana portların versiyonlarını getirse yeter. Nmap SV dediğim zaman bu şekilde yazdığımızda normal bir nmap taramasında IP adresimiz karşı tarafa gözüküyor arkadaşlar. Hemen deneyelim. Çıkan sonuca bakalım. Evet, şu anda tarama sonuçları geldi. Burada çok basit bir şekilde port taramasını gerçekleştirmiş. Şu anda ama biz herhangi bir proxy kullanmıyoruz. Yani IP adresimiz direkt olarak loglara düşüyor. Bunu yapmamamız gerekiyor. Karşı tarafın bizi bulmasını istemiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Gizli bir tarama yapmamız gerekiyor. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Bakın proxychains 4 nmap SV 51 işte neyse, bu nmap'in başına, daha deminki yazdığımız nmap'in başına proxychains 4'ü ekliyoruz arkadaşlar. Bu proxychains 4'ün yapılandırılması gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Bunun videosu kanalda var. Yapılandırmazsanız çalışmaz. Bilginiz olsun. Taramayı tekrar başlat diyorum. Şu anda bakın OK yazıyor. Bu OK demesinin sebebi daha demin demiyordu. Çünkü proxy kullandık burada. Yani diyor ki benim şu anda bu portlara erişimim var. Evet, test ediyorum diyor. Gizli bir şekilde test ediyorum. Bilgin olsun diyor. Güzel. Bekliyoruz. Sonucu hemen göstereceğim.
Arkadaşlar, bu tarama normalinden birazcık sürebilir, uzun. 2-3 dakika kadar sürebilir, bilginiz olsun. Çünkü ne yapıyor? Bir ücretsiz proxy kullanıyor. Haliyle birazcık proxy yavaş olabiliyor. Evet, şu anda zaten konuşurken geldi. Aynı taramayı bakın başarılı bir şekilde yaptı ve aynı sonucu verdi. Tek farkı ne oldu? Karşı tarafa bizim IP adresimiz gitmedi arkadaşlar. Güvenli bir şekilde tarama yaptık. Bu şekilde bir tarama yapabilirsiniz. Birçok tool'u proxychains ile kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Güvenli bir şekilde internette gezinin. Güvenli bir şekilde taramalar yapın. İyi siber haftalar diliyorum size. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için gerçekten çok önemli. Teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize iyi bakın.